Evet, ilk düdük çaldı. CMS başladı maça. İki takıma da bol şans diliyoruz. Sakatlık. İlker. Çağlar. Kullandı. Asil'e gelmedi top. Çağlar. Çağlar vurdu. Asil'den sekti. Volkan uçtu dışarıya. Ünsal orta alana kadar kovaladı kendisini. Ünsal topa dokundu ama Hüseyin önünde kaldı. Hüseyin bir vuruş, kaleci Gökhan başarılı. Hasan sırtı dönük bıraktı. Tugay'ın vuruşu. İlker'den sekti ikinci pozisyon. Yine savunma, yine savunma. Üçüncü pozisyonda savunmadan döndü. Maç olmuş. Hüseyin vurdu, direkten döndü. Hüseyin. Okan kullandı. İlker gelişine dışarıya attı. Çok iyi pas. Okan kullandı. İlker gelişine dışarıya attı. Çok iyi pas. Gol pozisyonu. <laughs> Bu arada Asil dışarıya attı topu. Hüseyin. Hüseyin çekti. Hüseyin Tugay oynadı. Tugay şut pozisyonunda derinlemesine pas düşündü. Tekrar Tugay'a geldi. Tugay, Tugay kaleci. Çağlar. Pas İlker'e şimdi. İlker vurdu. İlker direkt dibinde, kaleci başarılı. Hüseyin Onur. Volkan. Topu kaybetti Hüseyin şimdi. Az adamdan kaldı savunma. Hasan'ın pası. İyi yere. Uğur vurdu dışarıya. Uğur. Volkan'ın pası. Hüseyin Onur bıraktı Çağlar'a. Çağlar sıyrılmak istedi. Yavuz araya girdi. Uzun top attı Hasan'a. Hasan vurdu, kaleci. Hüseyin. İki Hüseyin'in müdahalesi.
Gol kralı karışık cidden.
Baya karışık. Hasan pası şimdi Hüseyin.
Çok gol var.
Hüseyin'in aldı. Hüseyin attı. Hüseyin attı, bir anlık hata, top ağlara gitti.
Bu arada ceza sahasına doğru kafa vuruşu. Gelişine Ünsal vurdu, dışarıya gidiyor. Kullanması için İlker. Ahmet Aran'la oynadı. Ahmet Aran, Hasan baskısı var. Ahmet Aran uzaktan denedi. Kaleci müthiş çıkarıyor. Oyuna girmek için tasarlanmış bir taktik acaba? Volkan bıraktı şimdi İlker. Sol kanatta bomboş bu arada Çağlar gelişine pas.
Oy.
Çağlar çevirdi içeriye, son anda dokundu, korner.
Vursa gol.
Sert bir müdahale de yok. Şimdi Hüseyin topu kazandı tekrar bu arada. Hüseyin sıyrılmak istiyor Asil'den.
Oh.
Hüseyin sıyrıldı, sağ kanattan geliyor. Hüseyin şutunu çekiyor, yerde kaldı.
Oh. Hüseyin çok fena bir şeylerim değil.
Çok sert oynattığı için, yani çok sert tabii değil de sert bir, evet.
O tatlı sert oyuna izin veriyorlar. Yani bu maçta 97 faul yok.
Bu arada Çağlar orada kazan topu, sol ayak vuruş, kaleci başarılı. Kararı doğrudan kaleye kullanıldı. Şahin uzaklaştırıyor top. Evet, tekrar oyun devam ediyor ama Şahin hala sakatlık geçiriyor bu arada. Şahin hala sakatlık geçiriyor ama oyun sürüyor. Ünsal vuruşu. Şahin yere bıraktı kendini.
İtalyan oyuncunun aklıma gelmedi. Immobile'ye benzettim orada. Ben orada Hüseyin çevirdi içeri. Şut şansı, ikinci gol şansı, vuruş. Gol mü dışarıya gitti. Önceki maçta bu cumarda Aksel Bisiklet'e iki maç ve pazar günü de büyük final.
Bu Camar'la da Aksel Bisiklet.
Büyük ihtimal Gürma, evet.
Gürmar'la bu maçın galibi mi? Gürmar alır bence bu maçın galibini.
Oo, bu arada Asil. Asil bu arada faul yaptı. Faul yapmadığını söylediler derken şimdi düdük çaldı. Çağlar sağda kendini gösteriyor. Doğrudan kaleye ters bir vuruş ve gol! İlker Oruç! Oyun devam ediyor. Uzaklardan bir vuruş dışarıya gidiyor. Ya da paslaşarak İlker'e doğru da top çıkartabilir ya da Ahmet'e. Ahmet çok iyi bir şut atmıştı bugün. Paslaşıldı bu arada yine. Ünsal içeri çevirdi. Şut şansı. Vuruş geldi dışarıya Volkan. Ve teller çok tehlikeli yani. Gerçekten vuruş. Ama öncesinde düdük var. Geldi demişin yine geldi penaltılar. Uzun bir top gönderdi ceza sahasına doğru Gökhan. Yerde bir oyuncu var bu arada. Faul beklentisi var. Onur Döldöş hakemi itirazını sürdürüyor. Baylanda Asil. Ve karşılaşmanın son düdüğü geliyor. Normal süresi de tamamlanan karşılaşma. Uzatmalarda da iki takım birbirini yenemiyor.
Atabilecek mi? Muzaffer geldi. Muzaffer çok temiz bir penaltı. Penaltıyı gole çevirebilecek mi? Hüseyin ters köşe. İlker vurdu. Ali dokundu ama. Futbol Süper Ligi'nde belirleyici bir maç. Onur kaçırdı penaltıyı. Onur kaçırdı. Şimdi Asil ters ayakta yakaladı kaleciyi Asil. Uğur dümdüz ortaya vurdu. Abdurrahman kaçırırsa penaltı. Abdurrahman Gökhan kurtardı. Evet, bitiyor. Baylan yarı finalde. Baylan Ölçü Aletleri yarı finale yükselmeyi başarıyor ve